Zaten.
Evet. Şimdi o zaman sen yenilmediğini mi iddia ediyorsun?
Ben yenilmem. Ben tavlada Tabii.
Allah Allah.
Aşk olsun.
Bir dakika sayın seyirciler. Tavlada Faik abi yenilmiyormuş. Ben şimdi bunu şahidi olarak söylüyorum. Şöyle yanına gelin. Bir VTR'miz var. Bir görelim mi acaba?
Tabii.
Nasıl yenilmemişsin acaba?
Kim?
Buyursunlar efendim. Bakalım. Evet, sürpriz böyle sürpriz.
Kim çekmiş lan?
Ya Faik abi. Kendine denize atmıştın.
Faik Öztürk arkadaşı Bülent Kaya'ya yenilince ortaya komik görüntüler çıktı.
Sinirlendin. Denize attın kendini.
Duygumu kaldı lan
Türküyü söyle.
Keklik iki bilgisi var.
Türkü söyleyen keklik.
Ne var lan Düşmüşüz zaten.
Keklik.
Allah canlarımızlarında, tavlarında.
Keklik.
Şort pazardan.
Keklik kimmiş?
Keklik havada.
Ağlarlar.
2 saat süren çekişmeli tavla oyunundan sonra Bülent Kaya'ya yenilen ve iddiayı kaybeden Faik Öztürk tavlayı koltuğunun altına alıp tişörtle denize girdi.
Ya. Sinirden attın kendini.
Bununla da kalmadı. Yenilgi üzerine yenilgi alan Faik Öztürk bu kez sinirini Ege'nin serin sularından çıkardı. Bütün meraklı bakışlar arasında tavlayla suya vura vura hırsını aldı.
Sene bu sene nasıl ise.
Daha önce de tavlada Bülent Kaya'ya yenilen Faik Öztürk iddiayı yine kaybedince arkadaşına fiyakalı bir takım elbise alacak.
Bir de kabul etmiyor.